Meyve ağaçlarında doğru budama zamanı. Meyve ağaçlarında doğru budama zamanını tespit edebilmek için budamanın temel prensibini iyi anlamak gerekmektedir. Meyve ağaçlarında yapılan budama, yapılış zamanlarına göre yaz ve kış budaması olarak ikiye ayrılmaktadır. Kış budaması, meyve ağaçlarının yapraklarını döküp dinlenmeye girdiği zamanda yapılan budamadır. Yaz budaması, yeşil budama, ağaçtaki yeşil aksamda yaz gelişme periyodunda yapılan budamadır. Genel olarak kış aylarında yapılan kış budamasında dikkat edilecek temel nokta, budama yapıldıktan sonra aşırı soğukların oluşma ihtimalinin düşmesidir. Yani kış sonlarına doğru ağaçlarda uyanma başlamadan yapılacak budamadan maksimum verim elde edilebilir. Kış budaması, meyve ağaçlarının dinlenme periyodundan çıkmasını teşvik ettiği için erken çiçeklenen ağaçları geç, geç çiçeklenen ağaçları ise erken budamak en doğrusu olacaktır. Ülkemiz için genelleme yapılacak olursa Temmuz ayından sonra yaz budamaları yapılabilir.